Ha, neden başlamaktan korkuyorsun? Neden başlamak yerine sen plan yapıyorsun? Acaba plan yapıyorum derken bir bahane bulmaya mı çalışıyorsun? Hayata bazen aslında bazı şeyler plan yapmamıza gerek yok. Hareket et, sonra plan yaparsın. Tabi bu konu yani işte konunun içinde yani çıkmıyoruz. Onun için yorum yapacaksanız ona göre. Şimdi bazen diyoruz ki plan yapıyorum. Plan yapmadan nasıl hareket ederiz? Bazen hareket et, sonra sen gel otur ve işte analiz et. Analiz etmek plan yapmaktır. Ama hareket yapmadığımız sürece gerçekten hızlı aksiyonu alıp da sonra fark edeceğin o kadar çok şey var ki plan yaparken onun farkında olamazsın. Hareket etmediğin sürece yaptığın tüm planları çoğu boş oluyor. Right? Onun için başlamak lazım. Gençsin, girişimci olmak istiyorsun. Yapmak istediğin bir şey mi var? Bekliyorsun ki yatırımcılar gelsin. Oğlum yatırımcı nasıl sana yatırım yapacak ki? Hayalindeki söylediğin bir şeye mi yatırım yapacak? Hayır. Harekette olan bir şeyde hareket yani şey yapar. Mesela sen bir dışarı çıktın. Ekmekçi var. Diyor ki ben ekmeği yapıyorum. Paranı ver, ben sonra ekmeği yapacağım. Ekmeği görmediğin sürece gerçekten nasıl ben sana para vereceğim ki? Aynı şekilde bazen hayatımızdaki olan o planlarım var, hareketlerim var, yapmak istiyorum. Bunlar soyut şeyler oluyor. Somut haline getirmemiz gerekiyor. Hareket et, sonra plan yap. Ve çay iç. Gamel Hoca.